Selamünaleyküm arkadaşlar. Canlarım benim. Bugün de şey döşüyor. Boru döşüyor arkadaşlar. Biber stillenecek, domates, salatalık. Onlar stillenecek arkadaşlar. Borumuzu döşeyelim. Canlarım benim. Şunları kaldırayım. Çalıları bir yak Serhat'ım. Hangisinden?
Bu ikisinin arası iyi.
Arası değil, boru gelecek.
Ne borusu?
Bunlar domates borusu. Arkadaşlar böyle böyle yapıyor.
Arkadaşlar bakın. Bakın bana.
He, bakın arabasına arkadaşlar.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Hiç tıpa mupa kalmamış.
Bakın.
Burada var kız tutarız.
He?
Buralarda var ha. Lazım mı?
Ayo. Hello.
Arkadaşlar düzenleyelim. Şu neymiş? Bunu takalım.
Oy. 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 Anneciğim.
Şunu çekin Serhat, dur.
Hadi.
Yapsın orayı.
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
Şöyle şöyle Heh, şöyle şöyle olacak arkadaşlar. Şöyle şöyle araları. Göster şu aralarını. Heh.
Tak onu da.
Heh. Ondan sonra
Şunu taksana.
e
Şunu.
şunu mu?
Şunu şunu.
Şunu takacağım. Şunu mu takayım?
He.
Ama şu şeyi ek. Bu şöyle işitecek, boru gelecek ya.
Şunu kucağına baksın.
Heh. Sonra biber dikilecek. Evet arkadaşlar, damlamamız döşeniyor. Gördünüz mü arkadaşlar, damlıyor damlamamız. Böyle damlamamızı döşedik. Stilimiz ekilecek. Damlamamızın suyu akıyor. Bu da cici adam bağlıyor. Kolay gelsin Serhat'ım. O da iyi Meysa. Şu Meysa ölmüş dünyasında.
Hmm.
Hı. Damlamamız döşeniyor. Damlıyor arkadaşlar. Domatesimi stilleyim. Hı, nasıl damlıyor. Böyle havalandırdım arkadaşlar. Havalı bağladık. Damlaması iyi olsun. Toprak damlamaya girmesin diye. Böyle bağladım. Araları da böyle böyle arkadaşlar. Domatesin arası çok geniş olacak. Biberinki dar. Arası böyle olacak. Hı. Ay. Bağla oğlum bağla. Bunlar sulansın. Akşama doğru da domatesimi dikeyim. Azıcık gerdir oğlum da iyi bağla.
Gerdirdin ya taş oradan çıkıyor.
Çıkmaz ya.
Çıkmaz gelir.
Nasıl iyi damlıyorlar iyi.
Allah razı olsun, damat da aralarının ağaçlarını çakıyor.
Gerdir bak orayı.
Gerdir bak orayı şey etti ha. Rümeysa sen ucudan nasıl ver kızım bak. Ben tarif edeyim size. Hı. Ha, öyle gerdirin. Damlasın biliyor musun? Domatese, bibere iyi olur. Nasıl şıp şıp damlıyor. Bir içeceğim. <laughs> Allah. Ha. Ora biber olsun. Hatta ayaklarımın altı yandı anam vallahi bir sıcak nasıl?
Ha, ipi şey gevşek bağlama.
Hı. Hortumun aralarına ağaç çakıyor arkadaşlar. İpine bağlanacak. Hortum havada kalkacak. Bir motorda vallahi bura odunu lazım.
Şuradan ay gerdirelim bu dolu ya. Gerilmiyor.
Oo nasıl sıcak. Halil sen ne öğren oğlum? Ben çok yaşa. Arka, arkadaşlarına göster bana bir şeyini. Şekerini. Aman. Bu da telefonla oynuyor. Bu konuşmam telefonla. Serhat. Serhat. Hı.
Arkadaşlar annem şey dikiyor. Stil. Şu an bayağı bitirdik. Şöyle şu taraf kaldı.
Gelin arkadaşlar, stil dikelim. Canlarım benim. Buyurun gelin. Stil dikelim.
Halil çiğneme annem.
Yazında yerik.
Çiğneme oğlum.
Bunlar domates stilimiz.
Şöyle damlayan yerlere dikiyor arkadaşlar.
He. Her damlayan yerlere dikilecek arkadaşlar.
Çiğnem anne.
Çiğnem annem. Çiğnem oğlum aman diyeyim.
Anne ne?
Annem.
Bana ne üzüm mü yapacağım?
He oğlum bunlar sana bir şey verecek oğlum. Domates verecek.
Bir de ne?
Ya. Bir de başka bir şey yok.
Bu da stil arkadaşlar.
Bir de üzüm mü yiyeceğim?
Bunu da anneannemden getirdi.
Bunu da annemden getirdim arkadaşlar.
Bir de
Kaç oğlum?
bir de ondan mı yapacağım?
Şura ama akıyor şura.
E?
Şura akıyor.
Üzüm mü?
Ama. Tamam dur ben takarım olsun. Hani
Anne ne?
anneannem.
Nereye ne batıyor?
Oğlum stil dikiyorum yıkarım. Ya. Takılmış.
Böyle arkadaşlar bir damla. Şu tarafa niye dikmedin de buraya başladı?
E? Oraya ağaç dikilmedi şöyle teker gelirim.
Şura diyorum şura.
Hey oraya da diker gelirim. Gidecek.
Ayvada nasıl yaşmış?
He. Severim ben ayvayı.
Bu şekilde arkadaşlar. Bunu baş bazıları yere düz de koyuyor, koyuyor iyi.
He, düz de konuyor da ben böyle ettim ya.
Damlamayı.
Böyle iyi oluyor. Böyle iyi.
Ağaç dikmeden de konuyor. Böyle de
Toprak giriyor içine ya. Böyle iyi olur. Kesellemesi de iyi olur. Her şeysi iyi oluyor. Her damlayana koyuyor. Onda bu da hani kevziye gibi olmuş. Anam uzamış bu biber stillerde. Annem de aynı kevziye gibi etmiş. Aman şurada nasıl yakıyor soğuk soğuk. Aha.
Anne ne?
Oğlum.
Ben senin önünden bakayım mı?
böyle yerleri belli arkadaşlar. Her damlayan yere birer tane.
Tamam oğlum dur hele. Ağacım nereye gitti kız? Hele şu ağacımı bir ver oğlum.
Ne de?
Ver. Otu da stillerim de. Çok domates beklerik.
Stille de büyüsün.
Diyorsun.
Stille de büyüsün.
Anne ne?
Ya oğlum ver ya ağacımı götürme sen bir ver ya.
Sen o telefonu ne gezdiriyorsun lan?
Arkadaşlarıyla konuşacak. Çağır arkadaşlarını abi. Numaranızı verin de.
<laughs>
Halil.
Nasıl da damlar.
He.
Bana ne?
Annem.
Sen de ne diyor?
Ne bileyim ben oğlum.
Şu tarafa ekmedi arkadaşlar annem. Şu ağaçların olduğu yeri.
Ora kor geliyor ya.
Korga olduğundan kalkıyor kalkıyor bir şey yok.
He. Kaç ben oğlum? Kaç tane sitilleyim annem? Kaç öyle kuzum? Kaç. Kaç anne? Sen akıllısın ya. Sana ben ne diyeyim?
Hayır.
Ha, Halil'im, Halil'im.
Aklı kırmızı beyaz top görmedin mi?
Efendim canım. Ne?
Kırmızı beyaz top.
Kırmızı beyaz top ne anam? Ben oynuyordum da eve sakladım.
Arkadaşlar diktik şeyimizi üç üç damlama diktik.
Ee, üç damlama diktik ya.
Böyle
Şunlara da salçalık dikilecek.
üç damlamada salçalık dikilecek.
Nasıl ağır bak hele.
İşte orada göründüğü gibi görünmüyor ki.
Ne? Nasıl damlıyorlar? Lan üstün batıyor Halil. Ana.
Böyle arkadaşlar üçünü diktik. İkisini annem dikti, birini de ben.
Nasıl şöyle böyle. Şuralara da misir atalım.
Şuralara da mısır dikecek.
He. Ah. Balkabağı dikilecek.
Şu üçü dikili.
Şu üçü dikili köy domatesi. Şu bir, iki, üçü de salçalık bir domates olacak.
Şuraya kadar domates olacak.
He.
Altı damlama. Geri kalan da salatalık, biber, patlıcan, pırasa,
Domates, salatalık. He.
fasulye.
Öyle olacak. Bunlar da arttı.
Bunlar da arttı.
Ama onu da aşraflıya vereyim de dikerse diksin, dikmezse kendi bilir. Ama da görünüşü de yok ki. Şöyle çiğit de ben çağırayım. Kayısı bademlere ne bak hele nasıl var maşallah. Şunun üstüne bak hele.
Onun yanına geliyorum, onun yanına.
Ay çingen çocuğu gibi olmuş. Vallahi.
Sen ne oluyor sen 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 ne oluyor? Sen banyoya geç bakayım. Annemin soğanları da yeşermiş, kıvırmış. Soğan. Şurası salatalık.
Anne. Anneannem nerede bir bakayım. Arkadaşlar gelin yemek yiyelim.
Yemek mi yesinler?
He. Bakın burada Mustafa.
Mustafa da banyo yaptırdım.
İyi. Geliyor onu da o götürsün. Ne öyle? Şu dalda yatmış oğlum. Ne yapayım?
Ona bir destek verin.
He. İl bana destek veriyor, ben de buna vereyim.
Ee,
Anne.
Hı?
Anne.
Bak destek verdim ben ona. Ne?
şu karşıda da hiç yok.
Anne ayakkabım
Anam soğuk aldı bu.
Tek bir tane var bak hele.
da pis olmuş.
Şu mu?
He.
Ha, var iki tane var.
İki, üç.
Ha, üç tane var.
Üç tane.
Yeter. Bunlar da izleyicilerimin kayısısı. Kim gelirse o yiyecek.
Anne ne?
Ha kızım.
Anne Kayseri.
Kayısı mı?
He?
O yenmez oğlum, acı olur daha.
Ne?
Acı olur, acı acı acı. Hı. Şöyle bağlayayım mı?
Anne.
İyi oğlum.
Anne ne?
Anneanne.
Ayakkabım pis olmuş.
Nerem pis olmuş?
Nerede?
Nedir bu?
Anne.
Ayakkabım pis olmuş diyor.
Ayağımı bir yıkayayım.
Domates stili var, götürürsem.
Bir ayağımı yıkayayım.
Diktim ki ben.
Diktin mi?
Hı.
Anne ne?
He.
He vallahi domates stili var.
Anne ne?
He vallahi diktim. Dikmesem götürürdüm.
He.
İyi sağ ol, Allah razı olsun. Nazan oraya diktim, kendim oraya diktim. Şimdi alıp da şey etmeden, alıp da eve koyunca kar mı edeceğim?
He. He.
Bir olmayana bir.
He. Onun için.
Anne ne?
Teş
Çağ, çağırdım da sikersen diyeyim.
İyi, teşekkür ettim yine de.
Bir şey değil canım.
Hı.
İyi, hadi.
Uyandı seninki. Bak.
Damlamamızı döşedik arkadaşlar. Şimdi annem inek sağıyor.
<laughs> Gelin inek sağalım arkadaşlar. Stili hallettik. Şimdi inek de.
Anne ne atıyor?
Hey oğlum. Yine bal.
Anne ne?
Hey kuzum.
Ben nasıl atıyorum bak.
Bir bakayım.
Şöyle bak.
Evet arkadaşlar, ineğimizi sağıyor, stilimizi diktik, damlama döşedik.
Atladım.
Şimdi de inekte sıra canlarım.
Bakın bakın.
Dur oğlum dur. Dur kızım dur. Oğlum nereden arkamızda Halil'e gidiyor.
Mustafa lan.
Şuna bak hele.
Mustafa. Allah.
Nasıl sert bir var. Allah. Dur.
Yine yatayım mı şurada?
Yine büzükleri yarılmış.
Hey, nasıl yarılmıştı. Yağ çalıyorum. Yine aynı şey diyor. Nasıl iyi kokuyor. Hakiki sütümüz.
Anne ne? Anne ne?
Şişmeyi kapattırmaysa.
Sütü sağdı arkadaşlar, annem şimdi tana yemiyor. Bu ne?
Şey su. Toprağı yıkamadın mı su diyor, yağlanıyor. Nasıl diyor, su diyor. İnek nasıl da şey yedi yedi.
Hı. Çekiver onu gayrı.
Çok yedi. Bir hoş oldu. Dur bir de daray. Darayım dur dur dur. Bir şey yok ki darayacağım. Bir şey yok ne bileyim.
Halim nerede var?
Yukarıda.
Sen de tarayayım kızım. Bu da sarı kızım. Onu bu da döküyor tüyü. Ey oğlum. Ey. Diken mi buldun? İyi oğlum. Maket vuruyor. Pepenliğimi derdi. Ay şunu da koyayım da. Aman. Sabahla tarayayım. İyi misin? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar canlarım benim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yanaklarından öperim canlarım benim. Hepinize iyi akşamlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar canlarım benim. Kendinize iyi bakın.